MasterChef'te bu haftanın 3. ve 4. elenme adayları bakın kim oldu? Yaşanan büyük kavga. MasterChef'te ikinci dokunulmazlıktan sonra kuliste kan gövdeyi götürdü. Bakın bu haftanın 3. ve 4. elenme adayları kimler oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını maviler kazandı. Ucu ucuna da olsalar kazandıkları için potaya Onur ve ardından Cansu girdi. Fakat bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını neden mavilerin kaybedeceğini bir önceki videoda detaylı bir şekilde anlattım. Merak edenler gidip bakabilir. Maviler kaybettikten sonra zaten ortalık bayağı bir karışacak. Çünkü dokunulmazlık oyununda bildiğimiz gibi şefler 5-6 dakikada bir zil çaldılar ve herkes herkesin yemeğini yaptı. Lakin mavi takımda çok büyük bir kaos hakim. Yemeğe boldan acılar atanlar, yemeği yanlış yapanlar, bir önceki arkadaşına yemeği devretmeyenler, makarnayı haşlamak için su bile koymayanlar. Zaten takım kaptanı olan Furkan inşallah bugün kaybetmeyiz. Eğer kaybedersek kan gövdeyi götürecek diyordu. Lakin öyle de oldu. Ve kaybettiler. Konseyde ortalık birbirine karıştı. Çünkü mavi takımda onlarca hata var. Bir yemek acıdan yenmeyecek durumda. Birinin içinden yabancı madde çıktı. Bu yüzden mavi takımda suç sürekli olarak birilerinin üstüne yıkılmaya çalışıldı. Fakat ilk hafta yaptığı ilk dokunulmazlıktaki yemeğe geçmeyen Çağlar ve zaten takıma biraz günah keçisi olarak seçilen Barış bu haftanın 3. ve 4. elenme adayı olacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.